Belediye Başkanı Alper Taban beraberindeki Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Durmuş ve parti yöneticilerle birlikte Din Görevlileri Haftası nedeniyle İnegöl Müftüsü'nü ziyaret etti. Müftülük binasında yapılan ziyarette din görevlileri de hazır bulundu. Ziyaret sırasında açıklama yapan Belediye Başkanı Alper Taban şunları söyledi.
Din Görevlileri Haftası münasebetiyle ziyarette bulunuyoruz. Tabii zor günlerden geçiyoruz belki ama nihayetinde hayat devam ediyor ve kontrollü bir şekilde hayatın akışını sağlamak üzere herkes kendi görevini, vazifesini devam ettiriyor. Bizler de bugün münasebetiyle kurumlar olarak da birbirimize çok yakınız ama o koşturmacanın içerisinde açıkçası her zaman böyle bir araya gelmek, hal hatır sormak çok mümkün olmayabiliyor. Bugün vesilesiyle sizlerle bir araya gelerek hem sizlere görevlerinizde kolaylıklar dilemek, hem başarılar dilemek, hem de içinde bulunduğumuz süreçten dolayı da sağlık ve afiyet dilemek üzere bugün buradayız. İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Tabii gerçekten tüm din görevlilerimize ben çok büyük vazifeler düştüğünü düşünüyorum. Buradan hareketle de tabii ki her bireyin de iyi bir Müslüman olabilmek adına, kendi adına çok ciddi görev ve yükümlülükleri olduğunu hatırlatmak istiyorum. Özellikle belediyecilik gözüyle baktığımızda şehrimizde olumsuz manada zuhur eden tüm olaylarda ben kendimizi aslında nasıl bir Müslümanız diye sorgulamamız gerektiğini her zaman ifade ediyorum. Dolayısıyla bu noktadan hareketle de eksiklerin giderilmesi noktasında tabii ki herkesin kendine düşen görevleri var, sorumlulukları var. Ama bunları bizlere en güzel aktaran, anlatan kıymetli hocalarımız var. Ben bugüne kadar İnegöl'e verdiğiniz katkıdan, destekten, değerden dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Bugün hayatta olmayan, ahirete irtihal etmiş olan tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de
Müftü Vekili Selçuk Pusal ise ziyaretlerinden dolayı Başkan Alper Taban'a teşekkür etti.